Evet arkadaşlar, Alımcı Oto'dan selamlar. Bu gördüğünüz Renault Clio'nun arka çamurlu arkadaşlar. Ee, aracımızın kazası vardı gördünüz. Biz arka çamurluğu değiştiriyoruz ama size şöyle bir bilgi vermek istiyorum. Arka çamurluk normalde bu şekilde geliyor arkadaşlar. Buradan böyle komple devam ediyor. Ve normalde buradan değişmesi lazım. Biliyorsunuz kapı fitil lastiklerinin buralarda e, puntalar var. Biz bunu buradan değiştirdiğimiz zaman araç satışa, satışa çıktığı zaman satılırken ister istemez herkes fitili çıkartıyor ve puntalara bakıyor. Puntalar orijinal mi değil mi diye. Bakıyorlar ki e, puntalar orijinal değil. Bu çamurluk değişmiş diyorlar. Arkadaşlar bu şekilde e, bir sistem yapıyorum ben. Bu biraz zahmetli, biraz uğraştırıyor hem kaportacıyı hem boyacıyı ama aracımızın orijinali bozulmuyor. Evet, dikkat ederseniz normalde arka camın sökülüp arka cam söküldükten sonra burada cam yuvası var. Bu şekilde değişmesi lazım. İşte bagajın oradan bu şekilde kapı fitil lastiklerinin geldiği yer. Buralarda nokta nokta puntalar olur. Ama e, bu arkadaşlar benim can ciğer bir arkadaşım olduğundan dolayı arabası orijinal. Biz de bu şekilde bir aracın orijinalini bozmamak için öyle bir işçiliğe başvurduk. Ben bunu defalarca yapıyorum ama e, hakkımı verilen müşterilerin ve arkadaşların arabasını yapıyorum. Yoksa ben de ilgilendirmem. Ben de buradan keserim. Buradan ağızlardan kaynağımı yaparım. Çamurluğun değiştiği anlaşılır ama hakkımızı verdikten sonra hiç sıkıntı yok arkadaşlar. İyi bir işçilik istiyorsanız ustanın emeğini vereceksiniz. Tabii iyi bir usta bulmanız lazım. Emeğinize karşılığını almak istiyorsanız. Çok şükür biz emeğimizin karşılığını alıyoruz. Ee, ve fazlasıyla veriyoruz. Evet. Yavrumuz yatıyor. Evet. Yavaş yavaş hem çayımızı içelim arkadaşlar, hem muhabbetimize devam edelim. Yerim Ankara Şaşmaz'da ALIMCI Oto Performance. Arkadaşlar ben sadece e, kaportacıyım. Performa, performance demek e, yenileme demektir Türkçesi. Performans dediğin zaman performans motora girer arkadaşlar. E, ama performance dediğin zaman yenileme. İşte biz de bu araba kazalı o şekilde gelmiş. E, onu yeniliyoruz. O yüzden ALIMCI Oto Performance diyoruz. Ama çoğu arkadaşlar mekanikçi beni biliyor, performansçı biliyor ama değil arkadaşlar. Ben sadece kaportacıyım ve boya işine bakıyorum. Kaporta boya, boyacım var, ustamız var. Evet. Dediğim gibi arkadaşlar şu an size şöyle görüyorsunuz. Puntalarımızı attık. Yavaş yavaş kaynağını yapacağım. Yaptıktan sonra da aracımız orijinal olacak. Evet, buradan çamurluğun sırtından puntomumuzu attık ama tabi burayı komple biz kaynak yapacağız. Kaynağını yaptıktan sonra on numara olacak. Evet arkadaşlar.
Açıklıklarımız da on numara. Arka cam sökülmedi, orijinal. Fabrikanın baktığı gibi. Normalde buradan değişmesi lazım. Şey, cam yuva dediğimiz saç. Şu sırttan normalde yapılmaz. Çünkü bura ister istemez biraz zahmet ettiriyor bize. Görüyorsunuz. Bu şekilde buradan çıkıyor arkadaşlar. Buradan puntalarımızı atacağız. Evet. Buraya silikon sıktık. Ses yapmasın diye hem silikon hem punta atacağız. Aradan su girmesin bagajın içine. Depo boğazın kısmına Dyson silikonla sıktık ve yapıştırdık sacı. İçteki davlumbaz ay sacıyla beraber çamurluk yapıştı. Şu an buradan bir tane su kaçmaz bagajın iç kısmına. İşçiliklerimiz bu şekilde arkadaşlar. Evet. Görüyorsunuz. Demin anlattığım size kapı fitili. Görüyorsunuz değil mi? Kapı fitil lastikleri bunlar. Bakın arkadaşlar. Bütün arabalarda fitil lastiği vardır. Şu fitil lastiği gördünüz mü arkadaşlar? Bu kapıyı kapattığımız zaman açıklığımız da güzel. Kapımız da güzel. Şık şak. Bir buradan ee, sehpa vurduk. Bir de arkadaşlar buradan kürke vurduk. Biz bu kaynak işlemi yaparken arabanın kıç kısmı, arka kısmı veya göt dediğimiz kısım eğilmesin, bükülmesin diye destek vurduk arkadan. Kaynak yaparken burayı açmasın, burayı kapamasın diye arkadan kürköyle vurduk. Bakın arkadaşlar. Bu araba şimdi boyandığını düşünelim. Boyanıp geldi. Değişip değişmediğini hepimizin bildiği gibi kapı fitili sökeceğiz. Kapı fitilindeki puntaları görüyorsunuz. Evet, yakınlaştırayım. Evet. Daha da yakınlaştır derseniz. Evet. Buradaki puntaları görüyorsunuz. Bunlar çamurluğun değişip değişmediğini anlarız. Bütün ustalar da bunu bilir. Ekspertiz de bunu bilir. Puntaya baktıktan sonra bu puntanın orijinal olduğunu anlayacak. Bu çamurluk orijinal diyecek ekspertiz veya usta. Ondan sonra buradan geçiyoruz. Evet, bu çamurluğun değişip değişmediğini başka nereden anlarız arkadaşlar? Size ipucu hepimizin bildiği gibi. Evet, burada silikon, Dyson dediğimiz fabrikanın yaptığı tırnağımızı basıyoruz ya. Orijinal, boya, burayı bozmadım. Ve buradakileri görüyorsun. Normalde çamurluk buradan değişmesi lazım bu şekilde. Bak seri numarasına kadar var. Görüyorsunuz çamurluğumuz değişmemiş. Orijinal. Buradan kestim arkadaşlar. Stopun altından iç kısmından puntalayıp buradan çıkacağım. Burayı da tampon kapatıyor. Ee, biliyorsunuz. Burada e, deponun, benzin deponun plastiği var braketi. Onu kapatacağız. Ondan sonra kapağı var.
Oradan da kimse ayıkmaz. Ee, görüyorsunuz bu şekilde bir işçilik yapacağız. Evet arkadaşlar. Arkadan da pompayı e, vurdum arkadaşlar. Pompayı vurduktan sonra e, göçmesin, içeri çekmesin diye destek amaçlı öyle bir pompa vurdum. E, görüyorsunuz e, bu arabada sadece boya olacak. E, o boya da nedir arkadaşlar? Ekspertiz elinde makineyle ya da usta baktığı zaman tamam burada macun gözükecek. Buralarda macun gözükecek. Burada bir boya var diyeceğiz. Biz orijinal demiyoruz. Boya var diyoruz. Boya olan yer nedir? Bir hasar almıştır, düzeltilmiştir. Adamlar bakacak usta. Aynısını ben de yapabilirim tabii. Bana gelmiş olabilir. Benim de baktığım yerler orası orijinal. Ama daha detaylı bakmak istiyorsa arkadaşlar bir aracın bütün kısımları, tampon kısımlarını, far kısımları, stop kısımları sökmemiz lazım. Dört dörtlük ekspertiz yapmamız için. Ama bunu da hiçbir usta e, yapmıyor. Niye yapmıyor? Hiç kimse ustanın hakkını vermiyor. Vermediğinden dolayı da biz arabanın çamurluğunu orijinal diye müşteriye söylüyoruz. Veya alsatçı arkadaşlara söylüyoruz. Evet. Bu araçta boya gözükecek ama çamurluk değiştiği gözükmeyecek arkadaşlar. Görüyorsunuz. Hassas bir işte. Biraz sonra kaynağımızı yapacağız gazaltıyla. Evet, görüyorsunuz. Tek parça değişen gözükecek ama bizim şu anki gördüğümüz ama aracımız orijinal gözükecek. Çamurluğun değiştiğini Feriştahanoğlu anlayamaz. Feriştahanoğlu niye anlayamaz? Dediğim gibi arkadaşlar, stopu, tamponu, lastiği sökmediğin sürece bu arabanın malzemenin değiştiğini kimse anlayamaz. Evet. Görüyorsunuz. Kimse anlayamaz. Herkesin baktığı yer punta. Ya puntasıymış arkadaşlar. Siz bana hakkımı verin. Ben sizin arabanızı orijinal gibi yaparım. Değil mi baboş? Zehir gibi yaparım. Zehir, zehir. Ateş ederim. Ve bu çamurluk da yan sanayi arkadaşlar. Bilginiz olsun ha. Orijinal bir çamurluk değil. Bak bu arabamız iki bin üç model Renault Clio ama bu arka çamurluğun orijinali şu an on dört bin lira. on dört.
Duydunuz değil mi? on dört bin lira orijinali. Renault Clio deyip geçmeyin bak, Renault Clio bu. Sudan ucuz diyorsunuz ya parçası. Tamam, ön kaput çamurlu kapı ucuz ama her aracın arka çamurluğu pahalıdır arkadaşım. Ön çamurluğu bin liraya alırsın ama arka çamurluğu on binin üstünde çıkacaksınız. O yüzden dikkat edin arkadaşlar bak. Ama biz bu çamurluğu bin iki yüz elliye aldık arkadaşlar. O yan, yan sanayi olduğundan dolayı. Orijinali on iki milyar mı? on, on dört milyar pardon, on dört. Sol arka çamurluk da yirmi dört milyar. Bak ikisi de aynı çamurluk. Ama sağa on dört milyar fiyat verdi parçacı. Sol çamurluğa, sol arka çamurluğa bak söylüyorum yirmi dört milyar para verdi. İnanmazsanız Renault parçacısını arayın sorun. Renault Clio'nun arka çamurluğunu sorun. Sol arka çamurluğunu sorun. Sağ arka çamurluğunu sorun. Fiyatını öğrenin. Yalan söylemiyorum. Hani tamam arabamız B M W, Mercedes değil ama her aracın pahalı bir parçası oluyor arkadaşlar. Bazen böyle e, Tofaş grubu olsun ya da Renault grubu olsun hiç ummadığın bir parça arabanın değeri gibi fiyat biçiyor parçacılar. O da niye böyle pahalı? Çünkü ön çamurluk, kabut e, hemen hemen hepimiz kaza yapıyoruz. Zırt pırt kaza da değişiyor ama arka çamurluk kolay kolay değişmediğinden dolayı hiçbir parçacı kolay kolay satılmayan malzemeyi rafına koymaz. Rafına koymayan bir malzeme de değerli ve pahalı olur arkadaşlar. Aynı düşünün. Elması düşünün. Nasıl altın ucuz ve elmas mücevher pahalı. Çünkü altın her yerde var kuyumcuda. Elmas nadir olduğundan dolayı, nadir kişiler aldığından dolayı bunlar ne oluyor? Pahalı oluyor. Bunların çamurlukları da o yüzden pahalı arkadaşlar. Evet, soracağınız bir soru varsa bizi YouTube'dan, Facebook'tan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Yerimiz Ankara Şaşmaz'da. Alımcı Oto yazmanız yeterli. Orada adresimiz, sayfamız, her şeyimiz var arkadaşlar. Evet. Bu çamurlu sabah saat onda başladım. Ee, akşam işte bitireceğim Allah izin verirse. iki saate kadar biter. Sabah boyacıya teslim edeceğiz. Görüyorsunuz değil mi? Araçta sadece tek parça boya gözükecek. Buradan kaza yapıldı. Değişmemiş gözükecek ama boya var diyecekler. Biz boya yok demiyoruz. Tek parça boyalı diyoruz. Hakkımızı verene arkadaşlar, arabanızın kalitesini, markasını düşürme hiç önemli değil.
Hakkımızı verirseniz sizin araçlara da böyle işçilik yaparız. Bu bizi yoruyor ama bin liraya değiştiriyorsam arka çamurluğu bu şekilde iki bin liraya değiştiriyorum. Sizin de yarın arabanızı satarken beş bin lira, on bin lira fiyat düşeceği yerde aynı fiyata satıyorsunuz. Burada sahtekarlık yapmıyoruz. Ben sanatımı gösteriyorum arkadaş. Sen arabayı ister üçe ver, ister beşe sat, beni bağlamaz ama ben sanatımı gösteriyorum. Arabanın orijinalini bozmak istemiyorum. Araba orijinal bir araba olduğundan dolayı. Burada müşterinin de işine geliyor, ustanın da işine geliyor. bin lira alacağım yere iki bin lira alıyorum. Bir günde bitireceğim işi iki günde bitiriyorum. İki günde bitireceğim işi bir günde bitiriyorum. O şekilde düşünün arkadaşlar. Burada herkes karlı. Araç sahibi de karlı, usta da karlı. Yeter ki hakkınızı verin, hakkınızı alın. Güzel insanlarla, güzel ustalarla ve güzel müşterilerle çalışın arkadaşlar. Diyeceğim bu şekilde. Alımcı Oto farkıyla ne diyorduk? Bam bama devam diyorduk arkadaşlar. Bam bama devam. Bambamcı dayınızı unutmayın. Biz her zaman buradayız. Evet, Ferhat Alımcı. Ford Focus grubu sponsoruyuz. Peugeot'un sponsoruyum. Renault'un, B M W'nin. Sıkıntı yok arkadaşlar. Elimizden geldiği kadar dostlara yardımcı olmaya çalışıyorum. Beni seven, sayan arkadaşlar diğer videolarıma bakarak YouTube'dan e, kanalıma da abone olmayı unutmayın. E, e, şunu söylemek istiyorum. Nasıl bir işçilik yaptığımı YouTube kanalımdan beni izleyebilirsiniz. Bilmiyorum, kendimi de övmüyorum ama e, dört dörtlük ustalara çalışın. Arabanızı üzmeyin. Arabalar sizin malınızdır arkadaşlar. Bir usta beş lira deyip de siz gidip de iki bin liraya, üç bin liraya aynı işi yaptırırsanız yani malınızı çöpe atmış olursunuz. Arabanızı haşat etmiş olursunuz. İyi ustalarla çalışın. Fazla para verin demiyorum. İyi ustalarla çalışın. Hakkınızı verin ve ustanın hatası olduğunda da hakkınızı da arayın arkadaşlar. O usta o hatayı yapmak zorunda. Eğer bir hatası varsa tekrar o hatasını yapmak zorundadır. Esnaflık budur arkadaşlar. Eğer benim de bir kusurum, bir hatam varsa mutlaka da olur tabi. İnsanoğluyuz. Hem şaşar hem beşeriz. Ama biz yaptığımız işin arkasındayız. Ee, bilmem anlatabildim mi arkadaşlar? Ben yaptığım işe garanti veriyorum.
O şekilde de hatam varsa da hatamı da kabul edip tekrar o işi dört dörtlük yapmaya çalışıyorum. Diyeceğim bu kadar. Seviyoruz bu hayatı. Kaldığımız yerden bambama devam arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın diyorum. Alımcı Oto, Bambamcı dayınızı unutmayın. Evet, bizim mekan burası. Kendinize iyi bakın. Bu da bizim haşat. Ona biniyoruz. Allah herkese nasip etsin. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.